Facia sonrasındaki en büyük tartışma konularından biri de itfaiyenin yeterli olup olmadığıydı. İşte o tartışmaya dair önemli bir iddia gündeme geldi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın Kartalkaya'ya yalnızca yirmi dakika uzaklıkta bulunan Kızık Yaylası'na itfaiye ekibi talep eden öneriyi geçiştirdiği ortaya çıktı. Özcan, önergeyi veren AK Partili üyeye "Her şeyi de bizden beklemeyin" diye cevap vermiş.
Şimdi kolay değil ki. Şimdi itfaiyede personel çalıştırmak.
Başkanım, çok güzel bir şehrimiz var.
Kartalkaya faciasından yaklaşık beş ay önce kurduğu bu cümleleri, yani aslında facia göz göre göre geldi. iki Eylül iki bin yirmi dörtte yapılan Bolu Belediye Meclis toplantısında AK Parti Belediye Meclis Üyesi Selami Konyalıoğlu, Kızık Yaylası'na itfaiye aracı yerleştirilmesini teklif etti.
Ben bir tane itfaiye aracının donanımlı bir şekilde üç dört personelle Kızık Yaylası'nda, yani çevresel bir orman yangınına olası hazır bulundurulmasının düşünülmesini istiyorum.
Ama yani her şeyi de bizden bekleme Selam Bey. Şimdi kolay değil ki. Şimdi itfaiyede personel çalıştırmak.
Başkanım, çok güzel bir şehrimiz var.
Özcan'ın her şeyi bizden bekleme yanıtı yetmiş sekiz kişiye mezar olan yangın faciasının ardından yeniden gündem oldu. Çünkü itfaiye aracı istenen yer Kartalkaya'ya da yakındı ve belki de o teklif kabul edilmiş olsaydı itfaiye olay yerine çok daha çabuk ulaşacak, daha fazla can kurtulacaktı. C H P'li Bolu Belediyesi ihmaller zinciriyle gündemdeki yerini korurken Antalya Büyükşehir Belediyesi ise son kıyak atama haberiyle konuşuluyor. Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Konyaaltı Belediye Başkanlığı döneminden beri birlikte çalıştığı ve yetenekli bir insandır dediği akrabası Cemil Böcek'i Genel Sekreter Yardımcılığına atadı. Bilgi İşlem Dairesi Başkanı olarak görev yapan Cemil Böcek, aralarında Kaynak Geliştirme ve İştirakler Dairesi ile itfaiyenin de olduğu yedi daire başkanlığından sorumlu olacak. Ve iki bin yirmi bir yılında Marmara Denizi'nde yaşanan müsilaj tehdidi. Sorun büyüyünce Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı devreye girmiş, Marmara Denizi Eylem Planı hayata geçirilmişti. Ancak bir an önce ileri biyolojik atık su arıtma tesisi kurmak zorunda olan C H P'li kıyı belediyeler mevcut tesisleri de düzgün çalıştıramadı, Marmara'da yeniden müsilaj ortaya çıktı. Yapılan denetimlerde İ B B'nin denize kanalizasyon suyu döktüğü, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin atık suları arıtma işlemi yapmadan dereye boşalttığı, Tekirdağ ve Balıkesir belediyelerinin ise Marmara'ya kirli su deşarj ettiği ortaya çıktı. İ B B'ye bir nokta üç milyon lira, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne üç nokta üç milyon lira, Tekirdağ ve Balıkesir Büyükşehir Belediyelerine ise toplamda dört nokta üç milyon lira ceza kesildi.